Herkese selam. Beni ne kadar çok merak ettiğinizi biliyorum. O güzel mesajlarınızı okuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu Survivor macerasında beni hiç yalnız bırakmamışsınız. İnşallah ben de sizlere layık bir performans sergilemişimdir her anlamda. Hem ada yaşantısı hem oyunlar anlamında. Ameliyattan da çıktım ancak narkoz etkisini yitirdi ve kendime gelebildim. Çok başarılı bir ameliyat geçirdik Mustafa Karahan hocam sayesinde. Dominik'te de Serhat abim, Serhat doktorumuz hiç beni yalnız bırakmadı bu anlamda. Her dakika yanımdaydı. Ekip olarak da hep benimleydiler. Acun Medya ekibi de gerçekten çok iyi bir ekip ve onlar benim ailem. Acun abiye de çok çok teşekkür ediyorum bu konuda. Her şeyle bizzat ilgilendiler. Konuşulacak o kadar çok şeyimiz var ki ama sadece benim biraz toparlanmam gerekiyor. Sonrasında sizlerle birlikteyim.